Yani burada zaten Kürt Kadın Platformu Birliği üyeleri olarak iki bin on yediden itibaren bir inisiyatif olarak burada bir çalışma yürütülüyor. Platform üyeleri yüz bir kişilik bir kadın meclisi çalışması var. E, e, haliyle bu çalışmanın da belli bazı temel e, ortak değerler ve ilkeler üzerinden buluşma e, yaklaşımı söz konusu. Bizim buradaki çalışmanın e, dört parçada da e, kadınlarla bir araya gelip e, ortak bir platform oluşturma amacıyla yola çıktık. E, bu noktada da işte bir haftaya yakın temaslarda bulunduk. Güneyde de birçok siyasi parti yapılanması, kadın kuruluşları, İslami kadın yapılanmaları, birey, şahıs, e, örgütsel yapılarla da bir araya geldik. E, halkla da zaman zaman bir araya geldiğimiz e, durumlar söz konusu oldu. Şimdi öncelikli olarak e, esas amaç e, biraz e, e, dört parça boyutuyla kadının e, yirmi birinci yüzyıl öncülük rolünün e, topraklar üzerinde geliştirilen her türlü saldırı ve yönelim karşısında zaten topluma ve yaşama öncülük yapma rolü üzerinden yola çıktığımızda kadın gücünün birleştirilmesi, daha güçlü kılınması, bugüne kadar ortaya konulan kimi gerekçelerle ya da siyasal ayrışmalar nedeniyle ortaya çıkmayan ulusal birlik ve kongre çalışmalarının nasıl katkı sunulabilir noktasının ilk adımı olarak değerlendiriyoruz. Böyle görmek mümkün. Yani yüzyıllık ve tabii ki tarihsel olarak baktığımızda yüzlerce binlerce yıllık Kürtlüğe dair kazanımların ve kadına dair kazanımların ortak bir mücadele hattıyla nasıl örülebileceği, nasıl birleştirilebileceği temasında yola çıktık ve temaslarımızın çoğunu da bu, bu, bu minvalde gerçekleştirdik. Yani buna ilişkin yaklaşımımızda özellikle onlarca görüşme gerçekleştirdik ve niyetimizi ortaya koyduğumuz her görüşmede de sıcak bir ilgiyle karşılaştığımızı ifade edebiliriz. Zaten gittiğimiz kimi yapılanmaların daha birkaç ay öncesinde Türkiye'ye gelişleri söz konusu olmuştu. Yine burada da kurum ziyaretlerinde bulunulmuştu. T J A konferansına gelinmişti. Amed'te de çeşitli görüşmelerde bulunulmuştu. Biraz bu noktada kendilerinin de ısrar ve talepleriyle de bu cesareti de yüklendik diyebiliriz. Öncelikli olarak çok sıcak bir ilgi ve atmosfer oldu. Aslında her bir alanda yaşanan ortak duygulara tercümanlık yapıldığı üzerinden bir yaklaşım vardı. Ve her bir görüşmede ifade edebilirim ki bu süreci nasıl sağlıklı yürütebiliriz, nasıl daha da güçlenip büyütebiliriz noktasında hem sohbetlerimiz oldu, hem zaman zaman kimi öneriler de gelişti, süreci nasıl yürütebiliriz noktasında. Buna dair tabii ki ilk süreçte çıkan öneriler üzerinden her bir yapılanmanın Kendi içerisinde ön tartışmaları da olacak. Taleplerimiz şu minvalde oldu. Hani gelip sadece görüşmeyle sınırlı tutan bir yaklaşım değil ya da bir sonraki ziyareti bekleyen bir tutumdan ziyade en azından dijital mekanizmalarda da olsa ilk fırsatta iç tartışmalarımızı tükettikten sonra bu, bu sürecin nasıl geliştirilebileceğine dair somut öneriler geliştirerek dijital ortamda yürütebileceğimiz toplantılarla bu süreci mümkün mertebe birkaç haftalık zaman dilimi içerisinde bir noktaya vardırmak, ortaya çıkacak bir yol haritası belirlemeyi düşünüyoruz. Yani açıkçası daha öncesinden yürütülen çalışmalar var. Biraz da o ruhu canlandırmak noktasında da bir yaklaşımımız ve talebimiz oldu. iki binli yıllarda geliştirilen Amed, Hewler düzeyinde geliştirilen konferanslar olmuştu. Ulusal birlik noktasında kimi güçlü çıkışlar ve iddialar da olmuştu. Ama son yıllarda buna dair bir zayıflama durumu söz konusuydu. Yani yeni bir durumu sıfırdan yaratmaktan ziyade genelin kendi içerisinde yaşadığı çelişkileri, siyasal çelişkilerin çok daha üzerinde ortak değerleri korumak, bunu savunabilmek noktasında kadınlar olarak elini taşın altına koyabilmek, bu sürecin doğru temelde öncülüğünü yapabilme noktasında hemfikir olduk ve gönülden geçen ortak duygu üzerinden bunu en kısa süre içerisinde bir formüle kavuşturmak ve bir mekanizmaya kavuşturma noktasında da sözleştiğimizi ifade edebiliriz. Yani öncelikli olarak parça yapısıyla sınırlı kalan mücadelelerin her bir parçayla bütünleşmesinin yaratacağı bir ortak duygu ve maneviyat durumu söz konusu olacak. Mesela Güney ile ilgili temaslarımız, hani öncelikli tutmamızın nedeni biraz daha e, iletişim kurma kanallarımızın açık olmasıydı. E, Bunu tabii ki e, ana hedeflerimizden bir tanesi Rojhilat ve Rojava ile de bu duyguyu ortaklaştırabilmek. Sonuçta dört parçadaki kadın örgütlenmeleri ve mücadeleleriyle ortak bir platform kurmayı hedefliyoruz. Güney belki şu aşamada Rojhilat'la iletişim kurma noktasında daha çok güneyde ya da burada bulunan temsiliyetler üzerinden bir diyalog ve kanal açmak gibi bir yaklaşım söz konusu olacak. Ama yürüttüğümüz mekanizma ile birlikte öncelikli olarak kimlik haklarıdır, yaşama dair kazanımlara dair haklar noktasında ortak duygu, tavır ve mücadele birlikteliğini yakalamak gibi bir yaklaşımımız olacak. Şu aşamada böyle bir başlangıç yapmış olabiliriz ama iki bin yirmi üç yılı içerisinde ana amacımız her bir dört parçadaki kadın hareketleri ve mücadelelerin hem deneyimlerinin paylaşılması, bu deneyimler noktasında ortaklaşma, yol gösterebilme, birbirine katkı sunabilmek ve gelişen topyekün saldırılara karşı da nasıl bir duruş sergilenmesi noktasında da bir akil durumu geliştirebilmek, uzlaştırma zeminini oluşturabilme noktasında da bazı adımlar ve yaklaşımlar olacağına inanıyorum. Yani ortaya çıkılan yol belli. yüz yıl öncesinden belirlenen bir Lozan Anlaşması'nın etkilerini her bir alanda biz kadınlar öncelikli